Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Bugünkü konumuz Runtalya iki bin yirmi iki. Ee, biliyorsunuz katıldığım yarışlara gitmeden önceki bir hafta önce, tabii daha yeni YouTube kanalı aslında altı aylık, ee, daha da böyle yıllar yılı umarım bu şekilde devam eder. Yarış, katıldığım yarışlara gitmeden önce bir hafta önce katılmasam da aslında önemli yarışlara parkur rehberi vlog diye bir şey yayınlıyorum. Bunun içerisinde işte internet sitesinden aldığım bilgileri görüntülerle paylaşıp alttan size anlatıyorum. İşte hangi parkurlar var, saat kaçta başlıyor, işte bazı belli başlı bilinmesi gereken işte detaylar vesaire gibi şeyler. Ee, Runtalya'da ben iki kere koştum daha önce. Bir tanesi iki bin on beş yılında ilk yarım maratonumu koşmuştum. Ee, iki saatin altı hedefleyip gitmiştim. iki saatin altında koşmuştum. bir elli dokuz o civarda bir şey. Ee, iki bin on sekiz ya da iki bin on dokuzda da Adidas Runners'ta gitmiştik. Ben o zaman kaptanlık yapıyordum Adidas Runners'ta. Ee, o zaman da yine güzel bir elli dokuz, yani ilk defa iki saatin altı koşmak isteyenlere pacer'lık yapmıştım. O da çok anlamlıydı yani iki kere üst üste aynı yarışa gidip ikisinde de aynı şeyleri koşmak, süreleri koşmak. İşte ilk defa koşan bir sanırım on kişi civarı insanı, e, iki saatin altı hedefine ulaştırmıştık. Serap o zaman yanımdaydı. Özlem vardı Adidas'ta. Beraber üçümüz o işi götürmüştük. E, bu yılda aslında kırk iki Akademi'nin hedef yarışlarından birini belirledik Runatolia. üç ayda bir böyle bir hedef yarış belirliyoruz. İşte kırk iki Akademi bizim, benim All Runners dışında, e, antrenörlük hizmeti verdiğimiz Abdullah'la beraber ortaklaşa yaptığımız bir grup. E, onun bilgileri zaten, e, hep sürekli Instagram'da vesairede paylaşıyorum. Bilgi almak isterseniz D M'den geliniz. E, şimdi ben size parkur rehberini biraz anlatacağım. İşte o internet sitesinden aldığım bilgilerle neler var neler yok. Biraz kendi yorumumu da katarak onu biraz bakalım neler var neler yok. Ondan sonra tekrar geliyorum.
Evet, bakalım sitemizde neler varmış. Öncelikle bir programa bakalım, yarış programına. Ee, birinci gün yani Cuma günü saat on ile on dokuz arası Terasti A V M'de kit dağıtımı yapılıyor. Ee, yarış kiti dağıtımı Terasti A V M'den yapılıyor dediğim gibi saat on dokuza kadar birinci gün yapılacak. Yarış kitinde tabii ki göğüs numarası, ölçüm çipi, e, tişört ve Runtalya çantası. Bu arada Runtalya'nın çantaları bayağı güzel. Ee, geçtiğimiz dönemlerde de hep kullanılıyor. Sırt çantası olarak kullanabiliyorsunuz. İkinci gün cumartesi günü yine sabahleyin on ile bu sefer dokuz arası. Akşam dokuza kadar yarış kitini alabiliyorsunuz. Ee, yarış sabahı kit dağıtımı yok arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Tereste A V M'den yapılıyor kit dağıtımları dediğimiz gibi. Ee, etkinlik zamanları neler var bakalım. sekiz kırk beşte, e, cam piramidin önünden başlıyor yarış. Önce tekerlekli sandalyeli engelliler başlıyor sekiz kırk beşte. Daha sonra saat dokuzda E, maraton koşanlar start alıyor tek bir seferde. Sonra e, yarım maraton koşanlar start alıyor. Daha sonra on kilometre ve takımlar koşusu start alıyor. on beşer dakika arayla. E, pandemi önlemlerinden dolayı biraz belki uzayabilir süreler. Onlara tekrar bakarız. Yerinde artık göreceğiz. E, parkurda çok detaylı bir parkur haritası vermemişler. E, normalde daha böyle on K, işte yarım maraton, kırk iki şuradan geçiyor, buradan geçiyor. Haritaya yaklaşıp göstermem lazım ama e, haritaya çok yaklaşabildiğimi durum yok. Sadece bir tane P D F yüklemişler siteye. Bir on kilometre parkuru değişik bir şekilde şeye giriyor. Kale içine, e, sıfırdan başlayıp kale içine doğru gidiyor. Kale içinden böyle bir dönü, geri dönüyorsunuz. Zaten parkurda sürekli yani aynı gittiğiniz yeri geri dönüyorsun. Mesela yirmi bir kilometre koşuyorsan on kilometre gidip on buçuk kilometre gidip geri geliyorsun. kırk iki kilometre koşuyorsan da işte yirmi bir kilometre gidip geri geliyorsun. Ee, dönüşte bir rüzgar yeme olasılığı yüksek. Ee, deniz hattında hep, deniz kenarında hep koşuyu sürüyor. Dönüşte rüzgar yeme olasılığı epey var. O yüzden, e, dönüşe biraz dikkat etmek lazım. Ee, ben ama bu tip yarışları çok sevmiyorum. Yani dümdüz gittiğin yerden geri geldiğin yarışlar bana biraz sıkıcı geliyor. Runtalya'da o şekilde olacaktır ama yarım maraton en azından biraz daha katlanabilir. Yani maraton için bilmiyorum doğru bir seçenek mi Runtalya'da koşmak. Ee, durum da bu şekilde, işte gittiğiniz yerden geri geliyorsunuz ve parkurlar bitmiş oluyor arkadaşlar.
Heh, bitti mi parkur rehberini izlemeniz? Evet arkadaşlar, Ranatolia, Runtalya. Ranatolia'ydı ben ilk adını duyduğumda, sonra Runtalya diye oldu diye biliyorum. Ee, durum bu şekilde. Yarışın içindeki sizlere anlatmaya çalıştım neler var neler yok. Ee, umarım herkes için keyifli, sağlıklı, güzel bir yarış olur. Biraz festival tadında geçiyor. Ee, İstanbul'dan herkes, çok fazla sayıda insan gidiyor. Havalimanında hiç böyle koşu camiasından herkesi görebilirsiniz. Benim de bu yıl, bu yılın ilk bir özelliği de evliliğimin ilk ikinci, üçüncü haftasında bir yarışa gidiyoruz işte Beyza'yla. Zaten sürekli yarışlara vesairelere katılmaya çalışıyorduk. Bu seferki ilk evli olduğumuz yarış. Ee, çok güzel. Zaten orada da hem kaldığımız otelde işte Antalya'da yaptıklarımızla alakalı bir vlog gelecek. Hem de yarış içerisinde koştuğum benim yarım maraton parkı. Ben de yarım maraton koşacağım bu arada. Tekrar onu hatırlatayım. Ee, orada da işte parkurun içinden yaşadıklarımı çekeceğim size. Ee, dediğim gibi umarım keyifli, sağlıklı, böyle bol P B'li bir sezon açılış yarışı gibi bir şey olur sizin için de. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, çanı bildirimi, çin çinleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.